Milletimin yıldızıdır ayazı benim. Bir o benim milletimin ben sana olmaz dökülen kanlarımız rahele bakın. Kalkan milletimin istiklal.
Amatör spora olan desteğimiz sürüyor. Amacımız gençlerimizi sağlıklı bir şekilde yönlendirmek, onların amatörce yaptığı bu spora, alanlara destek çıkmak. Burada tabii 75 tane kulübümüzün futbol takımına destek malzemelerini veriyoruz. Ancak biz diğer alanlarda da, voleybolda da, diğer baskette de her alanda gençlerimizi destekliyoruz. Etno Süper'in sporun zaten Kayseri merkezi haline geldi. O yönüyle de çok şükür milli takımımız burada kamp yapıyor. Bu güzellikleri hep beraber paylaşıyoruz. Artık Kayseri ticaret ve sanayi şehri olmakla birlikte sporun da merkezi. Yani pastırma sucukla anılır ama sporun da merkezi olduğunu kendisini ispat etmeye başladı, göstermeye başladı. Spor AŞ'mizin, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin 153 bin yavrumuza ulaştığını ve sporla buluşturduğunu da böylece paylaşarak ben emeğe geçenlere tebrik ve teşekkürlerimi iletiyorum. Amatör Spor Kulüpler Federasyonumuzun kıymetli başkanı Mutlu Hocama da bizimle olan uyumlu işbirliği içerisindeki çalışmalardan dolayı ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Adım Güleser, soyadım Çamlar. 4. Sınıfın yaz tatilinde tekvando yapıyordum ben. Yanımızda da saha vardı, futbol sahası. Özenmiştim biraz. Sonra öyle başladım öyle. Oradan buraya futboldayım. Yani ihtiyacımız vardı. Yağmurluk falan. Maçlarımız başlıyor. Bu aralar çok ihtiyacımız olan şeyler yani. Bu kadar. İyi çalışıyoruz, evet, sıkı çalışıyoruz. İnşallah şampiyonluğa doğru gideceğiz.
Ben Duygu Çelik. Ben 6. sınıfta futsal olarak başladım. Daha sonra 8. sınıfta bittiğinde arkadaşım sayesinde bu kulübe, yani Kayseri Spor Kulübü'ne başladım. Burada şu an gayet güzel gidiyor. Bugün de çok güzel bir açılışımız var. Yapılan destek hakkında hani kadınlara ülkemizde fazla destek olmadığını düşünüyorum. Ama bunun gibi açılışlarla daha güzel destekler geliyor yani. Bu yüzden Türk halkı olarak da mutlu oluyoruz. Kadın futbol ailesi olarak da. Yani güzel devam ediyor şu an.
<laughs> Adım Nisanur, soyadım Özdin.
Başladım. Benim ilk başta futbola yönelik şeylerim vardı, yani tecrübem vardı. Daha sonra ben de çok istiyordum gelmeyi. Hocam tarafından buraya yönlendirildim. Öyle devam ettim. Antrenmanlarımı eksiksiz bir şekilde devam ettirerek kendimi daha fazla üst seviyeye çıkarmak istiyorum. Bir üst lige çıkmak istiyoruz hep beraber ve kadın futbol liginde oynadığım için de yani kendimle gurur duyuyorum. Takımımla da. Bu programda emeği geçen, yardım eden herkese çok teşekkür ederiz. Her şey için teşekkürler.
Adım Ayşe Gökçe, soyadım Yıldız. Bu küçüklükten beri sporcu olmayı çok istiyorum ve bu yolda kendimi ilerletmeye çalışıyorum. İlk öncelikle bu yola atletizmle başladım. Sonra beden eğitimi hocamın sayesinde iyi olduğumu düşündüğü için buraya yönlendirdi ve şu an Kayseri Amatör grubunda oynuyorum. Kendimi geliştirmeyi çok istiyorum ve bu yolda ilerleyebildiğim kadar ilerleyeceğimi düşünüyorum. Sonuna kadar bu yolu katledeceğim. Nereye kadar gidebilirsem elimden geleni ardına koyacağım. Ve bu günkü etkinlik hakkında da desteğinizi hissetmek çok güzel bir şey. Teşekkür ederiz.
Milletimin yıldızıdır parlayacak o meydan. Bir o benim milletimin bir parlak. Gel sana olmaz dökülen kanlarımız toprağa helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Muradı andık yine Fatih'le muradı. Kalasına uzandım nice düşman kalasına uzandım. Çırpınarak dalgalanalım kana ister evladı sana selam ey şanlı Türk bayrağı. Sana.
Hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Bütün misafirlere selam ve saygılarımı sunuyorum. AK Parti Genel
Alkışlamız. Efendim tebrik ediyoruz. Sağ olasınız. Akkışla denilince sadece yoğurt akla geliyor. İleboru akla geliyor ama bu arada yapma ya, kimden kim? Öyle yok.
Ayhan Başkanım.
Ne kadar da ben şıkıl olsam da şey. Hadi bakalım. Tamam, teşekkür ediyoruz. Şimdi burayla çektirelim. Hadi bakalım. Kiminle oynayacağım? Bir dakika. Kiminle?
Gel başka bir yere.
Hayırlı
Türk milleti, Türk milleti, Türk milleti düşmanını çeksin o melun zilleti. Kahret vatan.